Bu durumda Kanun-i Esasi'nin özelliklerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Osmanlı Devleti'nde hukuksal ve siyasal gelişimin dönüm noktası Kanun-i Esasi'nin kabulü olmuştur. Peki siyasal rejimi belirlemesi, yani meşruti bir yönetim var değil mi arkadaşlar? Tabii ki olur. Yetkilerin kullanımını tanımlaması. Arkadaşlar Kanun-i Esasi bir anayasa ve burada kimin ne yetkisi var, kimin ne kadar yetkisi var bahsediliyor. Dolayısıyla tabii ki bu da olur. Yönetenlerin sorumluluklarını belirleyip denetime tabi tutması da tabii ki etkili olur arkadaşlar. Hukuksal ve siyasal gelişimin dönüm noktası olmasında. Bu sebeplerle cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde Şeyhülislam'ın kontrolündeki eğitim işleri aşağıdakilerden hangisiyle hükümetin denetimine girmiştir? Arkadaşlar tabii ki Meclis-i Maarif-i Umumiye'nin kurulması ile eğitim işleri hükümetin denetimine girecek. Şeyhülislam'ın kontrolünden çıkmış olacak. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olacaktır. 1868'de Ahmet Cevdet Paşa'nın başkanlığında bir komisyon tarafından hazırlanan mecellenin aşağıdakilerden hangisiyle ilgili düzenlemeleri içerdiği söylenebilir? Arkadaşlar mecelle tabii ki medeni hukukla, medeni kanunla ilişkilendirilebilir. Burada özellikle arkadaşlar İslami kurallar da göz önünde bulundurularak, İslam hukuku göz önüne alınarak insanların medeni halleriyle alakalı borçlar, eşya, işte yargılama gibi konularla alakalı bilgiler yer alıyor. Dolayısıyla medeni kanun olarak nitelendirebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olacaktır. Buna göre üç tarzı siyaset ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yusuf Akçura, Türk siyasi hayatında Üç Tarzı Siyaset adlı makalesiyle meşhur olmuştur. 1904 yılında Mısır'da Türk isimli gazetede yayımlanan bu makale, Türkçülük akımının manifestosu olarak kabul edilmiştir. Akçura bu makalesinde Osmanlı Devleti'nin eski gücüne tekrar kavuşabilmesi için Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük olarak adlandırıldığı üç ana düşünceyi incelemiştir. Üç tarzı siyasette Yusuf Akçura şu konular üzerinde durmuştur. Bir Osmanlı ulusu meydana getirmek, İslamcılığa dayanan bir devlet yapısı kurmak ve ırka dayalı bir Türk siyasal ulusçuluğu meydana getirmek. Peki arkadaşlar bakalım. Osmanlı Devleti'nin eski günlerine dönmesi amacıyla ortaya atıldı. Evet, eski gücüne kavuşması amacıyla ortaya atılmış. Teokratik devlet anlayışının desteklendiği, evet arkadaşlar, çünkü İslamcılık da söz konusu, yani dini bir yönetim söz konusu. Fransız İhtilali'nin etkisiyle ortaya çıkan fikirler ile benzerlik gösterdiği, evet Fransız İhtilali ile biliyorsunuz ki milliyetçilik ön plana çıkmıştı. Burada da Türkçülükten bahsedebiliyoruz. Türk ulusuna dayalı siyasal bir yapıdan bahsediyor. Dolayısıyla bu da olur arkadaşlar. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır.
Buna göre Babıali baskını ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Babıali baskını ile idareyi darbe sonucu ele geçiren İttihatçılar bazı muhalifleri tevkif etmiş ve 1. Balkan Savaşı'nda sorumlu tutulan başta eski sadrazam Kamil Paşa olmak üzere kabine üyelerinin bazılarını ülkeden uzaklaştırmıştır. Edirne'yi kurtarma propagandasıyla işe başlayan yeni hükümet uğrunda darbe yaptığı Edirne'yi 30 Mayıs 1913 tarihli Londra Antlaşması'yla Bulgaristan'a bırakmıştır. Babıali baskını ile iktidarı ele geçiren İttihat ve Terakki, 1. Dünya Savaşı mağlubiyetine kadar muhalefeti sindirerek ülkeyi tek partili bir rejimle yönetmiştir. Peki yönetimde değişikliğe yol açtığını görüyor muyuz arkadaşlar? Elbette tek partili bir rejim ortaya çıkmış. Dolayısıyla doğru. Ortaya çıkışında Balkan Savaşları'nda alınan yenilginin etkili olduğu. Aslında evet arkadaşlar, çünkü Edirne'yi kurtarma amaçları taşıyor. Edirne'de Balkan Savaşları sürecinde kaybediliyordu zaten. Dolayısıyla doğru. Demokratik düzenin yara aldığı, demokratik bir düzen yoktu zaten aslında arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir yorum yapmamız da çok mümkün olmayacak. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır.